Dayı. Alo. Oo. Termokülün kapandı termokülün. Ölü torpağa mı atıldı üstüne? Yarım saatten beri sana verim duymuyor. Ben tenteciyim. Senin termokülünü ben takip edeyim burada. Kalk şunun çalıştı da git acı başka yerde yat, kafamı şişti dayı ya.
Oysa kaybetmek çok kolay, yalanlar içinde. Seven bir kalp vurulmalı bulduğunda. Vefan yokmuş be sevgilim, içinde aşk yananlara. Yolundan dönme aldırma.
Yanağına gül düşmüş, bahar yüzlü tomurcuk. Sabrım aklımı zorluyor. Sev hadi nazar boncuğum.
Artık yeter artık ya. Bu direksiyonu sağlamak kolay mı? Bu kumandayı kullanmak kolay mı? Neden ucuza çalışıyorsunuz? Neden mesaisiz çalışıyorsunuz arkadaşlar? Yeter artık, bir değeriniz olsun ya. Yeter artık ya.
Çüş. Karnım acıktı mı doyur onu. İki günde bir banyo yaptır. Abi nereye gitti? Gel buraya. Nereye gidiyor? Dayıcığım.
Sen gittin gideli ben güldün mü sen gideli sor bana. Yalnızlık adım olmuş soyadım sensizlik. Baksana gülebilmek varken ağlarım gecelerde be hep sana.
Yapmayın abi böyle karbon.
Oğlum şş, bana bak bana oğlum, o elin hali ne?
Brandayı kapadım dayı.
Branda mı kapat? Oğlum.
Turkuaz şeyim de gitti. En çok bunu üzülüyorum ellerimi.
Kardeşim bak bak elleri böyle temizlenir bak.
Arabanı da çek ama.
Benim nefsim abi, bir kadeh bana ne yaptı abi? Bir kadeh sana ne yapar abi? Söylediler bana kızlar abi. Bu olaya gelince abi. Ha, ha. İşler nasıl, işler normal. Benim mood hep hep anormal. Vertigo stupid anormal. Sen normal, ben anormal. İşler nasıl,
Ağla yürek ağla, İşler karalar bağla. Gitti sevduğum
Gel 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 bana gel.
İkimize bu dünya inan ki dar olur. Benim narin narin yarim, suya düştü hayalim. Ne olacak şimdi halim? Benim narin narin yarim, benim narin narin yarim. Sandım her şey güzel ama giden gitti zaten.
Boş ver.
Anlamam gönlüm zaten küskün, dargınım her şey olmuş alt üst. Unuttuğum her yerde gülüşün var, senle ben olmuşuz bir kaktüs. Anlamam gönlüm zaten küskün, dargınım her şey olmuş alt üst. Unuttuğum her yer.
Я знаю, я в курсе, как тебя зовут Натуша. Мой голос, твой звук, допустим.
Bana kız, beni üz, bana söv, beni babam gibi döv. Beni al ya götür ya da göm ya da eve dön.
Umudunuzu yitirdiğiniz yerde kaybetmeye başlarsınız. Umudunuzu yitirmeyin.
Bir gün yıkılır kalırım oy oy oy. Üstümü karlar örtmeden.
Hayırdır oğlum?
Yok sana ne?
Malamine.
Sen neredesin? Sen neredesin?
Allah seni alsın.
Vedat, oğlum malzemeyi göster. Aydınlık insanların gözü gönlü açılsın amına koyayım.
Takılma aleme gece şaşarsın. Cepte tura kalmaz kardeş basarsın. Dost görünen adamlara kanarsın. En sonunda benim gibi yanarsın.
Vicdanın konuşacak, uykuların kaçacak. Bütün olup bitenin hesabı sorulacak. Silip attım çabucak ne varsa kalp acıtacak.
Eller ne dese inanmadım, yürek yandı. Aldırmadım, vuruldu kaç kere yüzüne. Sevmiyor dediler, doymadım. Eller ne dese inanmadım, yürek yandı. Aldırmadım, vuruldu kaç kere yüzüne. Sevmiyor dediler, doymadım. Her yerde okyanus sen boğuldun derede. Zamanla unutulur, hani aklın nerede? Saatin mi bozuldu diye.
You can see it in the eyes.
Umudunuzu yitirdiğiniz yerde kaybetmeye başlarsınız. Umudunuzu yitirmeyin. Elbet bir gün her şey güzel olur.
Çiçekler Gözlerimin içine kar yağdı, soğukla baş edemem.
Bitti yani. Yani game over.
Ne oldu yani şimdi?
Ne oldu? Kim kazandı?
E, Bünyamin ha?
Kim kazandı?
Kola getirir çatır çatır selektör, o selektör kolunu ben senin bir yerine sokmaya için frene bastığım zaman.
Kurtar bu kadar zor olsa da şartlar, sabrım gerilir patlar bir anda. Yana yana sevdik bazen, çok kez unutulup gidenin ardından.
Geliyor. Geliyor geliyor. İki, üç, dört.
Ellerim yansın ellerimde gel.
Çıkıyorum babacığım. Hasan Baba eski yerinde, yeni hizmetlerimizle beraber, bizimle beraber. Hoş geldin Hasan abi. Seviyorum ha.
Seviyorum ha.
Baba ayakkabıları alsana baba. Anam atam olsun bu ayakkabıları görmüşler sana da.
Giremedim gönül yoluna, böylesi sevdayı feda ettin. Benden yana olan kalsın yanına, ben sana.
Mafyanın bütün kuralları alt üst olacak bu adam yüzünden. Yeni bir tarz yaratacak bu herif.
Sen mafya babası değilsin. Devlet görevlisisin.
Ama galiba bütün olanlara dayanamam hazırım. Sen giderken adımlar.
Göremezsin ayrılığın bir tadı var, acıtıyor, içemezsin. Ayrılığın bir tadı var, acıtıyor, içemezsin. Gitme desem yar ben.
Kafayı yedi.
İçime içime vursun ritim içime. Basın volümünü aç da işlesin içime. Ragamuffin style bir nevi benim adım. Sokaktan gelme bu kültür reçetem ve ilacım. Melodi ve kalkı dansa ritim ile giriyoruz türbülansa. Yeni D N A, rapim ile geri balansa. Yeni disco fiski toz dumansa. Yeni D N A, negatifi atla atla dönsün pozitif sana katla katla yeni D N A.
Rêxa ba deng hele Gili Dağı.
Şöyle bir araba yapacağım. Arkasına da ne yazacağım biliyor musun?
Ne yazacaksın anlamadım.
Anlamadın mı? Doluyum yazacağım. Öyle demreye yanaşacağım, geçen gibi doğancılar olursa şöyle tas tus yapsınlar. Bir ile bir koyacağım. An çat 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 etsin. İkiye bir asılacağım. Şöyle gerilmesi lazım yolun içine. Bir gerisini amına koyayım şöyle refujlar bir.
Bă, Scania e Scania, orice ar fi. Și când e în paragină, îi lucrează scara.
Saçını tarayısın, dudak boyalayısın. Çıkayısın dışarı, alemi yakayısın. Akıllara akıllara zararsın. Dilinle helva yaparsın. Sen çok fena güzel.
İçerisi çok güzel. Şampiyonlar Ligi gibi. Pırlantacılar, galericiler. Az önce Ekrem abi yukarı çıktı. Ölüm Allah'ın emri Hüseyin kardeş. İyi oyunlar.
Baba Arem Arman. Kendine gelsen biraz daha label C beş baba son gaz virajda. Bazen mahallede bazen de.
Vay bana vay, lar bana, su vermez çaylar bana. Vay bana.